Herkese merhaba arkadaşlar, Akbük'teyiz. Mükemmel bir site içerisinde harika bir daire tanıtmaya geldim. Deniz manzaralı yazlık bir daire istiyorsanız burası aradığınız yer arkadaşlar. Çok güzel bir sitemiz var. Çok güzel bir havuzumuz var. Sosyal yaşam alanları oldukça fazla. Zemin katta dairelerimiz var. Orta katta dairelerimiz var ve en üst katta dairelerimiz olmak üzere 3-4 tane dairemiz var. Artı bir de bungalov tipi olan daireler var. Eğer onların videosunu izlemek isterseniz WhatsApp'tan yazabilirsiniz ya da videonun açıklama kısmına linkini bırakacağım. Yorum kısmına, oradan da izleyebilirsiniz. Çok güzel bir site içerisinde. Zeminden yani havuzdan deniz manzaralı. Çok güzel bir yer arkadaşlar. Gerçekten harika bir yer. Bu arada satış fiyatı 1 milyon 950 bin TL civarında. Ama altını çizerek söylüyorum. Gelen kimseyi üzmeyeceğiz. Gelen kimseyi üzmeyeceğiz. Belli daireler var. Onları daha uyguna da alabilirsiniz. Güzel bir site. Gerçekten oturulabilir bir site arkadaşlar. Artı bütün dairelerden deniz manzarası var. Bungalov tipi evler var. Kendine ait bahçeli olanlar var. Videoyu sonuna kadar izleyin. Biz katta bir tane bakacağız. Manzarası çok güzel o dairenin. Orayı çekmeye geldim. Bence sitenin tamamını da gezebiliriz isterseniz geldiğinizde ya da zemin katta olanları da ayrı ayrı çekebiliriz ilerleyen günlerde. Ama kaçırmayın. Güzel bir yer. Fiyat da dediğim gibi 1 milyon 900, 1 milyon 950 civarında değişiyor. Aldığınız yere bağlı tabii ki. Zemin katta bahçeler tamamen kendine ait olanlar var. Onların fiyatları biraz daha yukarıda. Katta olanlar var. Denizi çok iyi görenler var. Çok iyi görmeyenler var. Bunların fiyatları değişiyor. Hatta geçenlerde buradan Amerika'da yaşayan Furkan Bey'e 2 tane daire verdik. Hatta yarın da birinin tapusunu yapacağız. Geçen hafta bir tanesini yapmıştık. Yarın da bir tanesinin tapusunu yapacağız. Güzel bir yer arkadaşlar. İnsanlar bir tane diye geldiğinde bir iki tane de alabiliyor. Öyle bir site. Oturaklı bir site. Çevremizde çokça inşaat var. Çokça yapılan konut var. Özellikle bu bölgede 1000 tane konut var. O konutlar illaki buraya geldikçe tabii ki sosyal anlamda da marketi, restoran, her şey gelecek. Çok uzun tutmayalım lafı. Kısa bir drone görüntüsü, tanıtım videosu, ardından dairede buluşalım.
Evet arkadaşlar, havuzdan açılışımızı izlediniz, drone görüntülerini de izlediniz. Çok güzel bir manzara değil mi? Harika bir manzara var. İlk önce açılışı buradan yapalım, sonra evin içini gezelim, tekrar buraya çıkacağız. Ama manzarayı ilk başta bir görün istedim. Nereyi izleyeceğinizi en azından biraz daha iyi anlamış olursunuz. Çünkü konum harika. Manzara da mükemmel. Çok güzel bir konumda harika bir yazlık izleyeceğiz. Dediğim gibi kimseyi üzmüyoruz. Pazarlık konusunda. Emin olun çok daha uygunu alabilirsiniz. Telefonda daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Artı geldiğinizde yüz yüze pazarlık yapabilirsiniz. Şimdi girişimiz böyle. Buraya küçük bir vestiyer yapılabilir istenirse. Hemen sol tarafta bir lavabomuz var. İki tane odamız. Koridorun sonunda da salon mutfağımız var. İlk önce biz banyo lavabodan başlayalım. Güzel bir banyo lavabo arkadaşlar. Tabii bunların sarılması lazım. Evin de güzel bir temizlenmesi lazım. Kapı, balkonlar açık olduğu için biraz daha toz geliyor buraya. Arada açıp havalandırıyorlar evi. Gayet güzel bir seramik seçimi olmuş. Mat, bayılıyorum mata. Çok güzel duruyor. Yerde de parlak kullanmışlar. Harika duruyor. Arada da böyle geçiş çıtaları var. Burada çamaşır makinesi için yerde yapmışlar ki çoğu yazlıkta görmüyoruz Didim'de. Burada her şey hazır. Ve duşakabinimiz burada. Duşakabinin içerisinde laminat görünümlü seramik yapılmış duvarlarda ve yerde. Hemen arka tarafında da yine beyaz seramik kullanılmış. Bu inşaat firmasının yeni yaptığı yerlerde de balık sırtı dediğimiz döşeme var ya, seramik, onlardan yapacaklar. Su ısıtıcısı buraya takılabilir. Gayet güzel. Her şeyin yeri hazır. Her şey yerli yerinde aslında. İlk odamız hemen sol tarafta. Buraya bir bakalım. Toplam metrekaresini vereceğim arkadaşlar. Toplam metrekaresini, çok daire kalmadı. Çok az sayıda daire kaldı. Yetişen alıyor artık. Toplamda burası 11.30-11,5 metrekarelik bir kullanım alanı var. Yatak, dolap her türlü sığıyor buraya zaten. Oturanlar da var. Yaz kış oturanlar var bu arada bu sitede. Gayet güzel. Tavan yüksekliği 3 metre civarında. Hava sirkülasyonu açısından çok çok iyi. Klima tesisatları hazır. Bahçeli olanlar var. Bahçe kullanım alanı kendine ait olanlar var. Birazdan göstereceğim. Kapılar lake. Onlar da çok şık duruyor. Tam karşısında bir odamız daha var. Burası da 12-13 metrekare civarında bir oda arkadaşlar ama manzara buradan bile harika. İnanın o kadar güzel gözüküyor ki özellikle akşam geleceksiniz buraya. Gün batımı muhteşem gözüküyor. Tam karşıdan güneş batıyor. Böyle dolunayın çıktığında gece görüntüsü de muhteşem. Çünkü burada çok yer sattık. Diğer sitelerde de sattık. Zaman zaman akşam böyle bir ziyarete gidiyoruz. Muhteşem bir manzara var. Muhteşem bir manzara var. Ne dedik? Zaten Didim'deyseniz, yazlık alıyorsanız deniz görsün. Deniz görmedikten sonra Çorum'dan almışsınız ne fayda? Değil mi? Aynı. Bence aynı. Şimdi Çorum niye dedim diyeceksiniz. Çorumluyum o yüzden dedim. Yani Çorum'da da deniz görmüyor, burada da deniz görmüyor. Çorum'dan da 2 saat içerisinde burada oluyorsunuz yani. Çok da uzak bir yer değil artık bu. Tabii ki ulaşım kolaylaştığı için. Ama deniz gördükten sonra buranın keyfi başka bir yerde yok. Özellikle balkonda genişse, balkona bir masa sığdırabiliyorsanız böyle yazlıklarda harika bir görüntüsü var. Şimdi seni böyle alayım, kapıyı kapatacağım. Çünkü burayı daha net göstermek istiyorum. Yerde parlak seramiğimiz var. Tabii tozdan gözükmüyor burası. Ama gayet güzel. Buranın toplam metrekaresi. Kocaman da bir balkon var. Birazdan balkona da çıkacağız. Toplamda burası 23 metrekare arkadaşlar. Aşağıdakiler farklı metrekare olabiliyor. Çünkü bahçeler ve çıkmalar var bildiğiniz gibi. Eğer inşaattan da anlıyorsanız ne demek istediğimi anlayacaksınızdır. Alt taban oturumu dondurmanın külahı gibi düşünün. Biraz daha dar olur, yukarıya doğru genişler ki çıkmalardan dolayı. Gayet güzel bir salon mutfağımız var. Tezgah arasındaki seramik harika duruyor bu arada. Beyaz derz kullanılmış. Eksi puan buradan bence. Bu beyaz derz yerine gri tonlarında bir derz kullanılsaydı en azından yağ sıçradığında burayı sürekli temizlemek zorunda kalmazdınız ama seramik seçimi çok güzel olmuş. Zaten boylu boyunca duvar mutfağa ayrılmış. Lake dolaplarımız var. Aralarda böyle beyaz camlar da kullanılmış. Güzel duruyor her şey. Yerli yerinde aslında tertemiz yapıldığında bir yazlık için ideal bence. Gayet de şık duruyor. Lake dolaplar altta ve üstte. Burada da klima tesisatı var. Klima da zaten buraya takıldığı için her şey yerli yerinde. Televizyonu koyduk, köşe takımını koyduk, mis gibi. Bir de balkon var. Sineklikleri akordeon şeklinde bu şekilde. Bütün pencerelerde var bu arada. Bu şekilde bir perde sistemi yapmışlar. Güzel olmuş değil mi? Yer de kaplamıyor. Şimdi açtığınızda düşün mesela buradaki her şeye değerdi. Çok güzel olmuş. Balkon zaten harika. Masa sandalye istediğiniz gibi sığdırın. Bir yaklaşırsan hemen şöyle bir şey gösterelim. Burada kendi bahçe kullanımı olan daireler var arkadaşlar. Onlar da gördüğünüz gibi bu şekilde bahçeyi kullanabiliyor. Hatta biraz daha yaklaş. Çok güzel olmuş. İki tane berjer bırakmış. Oraya bir yemek masası bırakılmış. Harika duruyor. O bitkilerden itibaren bütün bahçe kendisine ait oluyor. Burada bahçeli olanlar da var. Eğer isterseniz onlardan da bakabilirsiniz ya da beraber geldiğimizde gezeriz. Şimdi buraya ne sığdırırsınız? Masa, sandalye çok rahatlıkla sığacaktır. Ama manzara mükemmel. Akbük tamamen ayaklarınızın altında. Körfezi baştan uca her tarafını görebiliyorsunuz. Çukur mevkisini görebiliyorsunuz. Buradan limana kadar her yeri görebiliyorsunuz. Biraz daha sıcak olduğu için karşıyı kamera görmüyor. Saplığa da hemen burada ve orası da Fevzi Paşa arkadaşlar. Oradan girip zaten her tarafı buradan görmüş oluyorsunuz. Şu caminin oradan giriyorsunuz buraya. Çok yakın aslında yolu da. Çok yakın. Tabii çevremizde de yüzlerce, binlerce konut yapıldı.
Artık sosyal anlamda da burası çok hızlı gelişiyor. Market, restoran tabii ki olacaktır. Ki zaten şu an Migros, A101 kapınıza kadar getiriyor istediğiniz her şeyi. Artık ulaşımdan da alışverişten de bir sıkıntı kalmadığını düşünüyorum. Ama ben böyle biraz keyif yapayım. Deniz manzarası olsun. Havuzuma gireyim. Havuz hemen burada. Havuza gireyim. Sonra istersem denize gideyim derseniz burası aradığınız yer. Komşuluk da çok iyi. Genelde zaten burada yazlıkçı diye tabir ettiğimiz insanlar kalıyor. Ama siz yaz kış oturabilirsiniz ki yaşayacak aileler de var, yaşayanlar da var. Site yeni bitti. İskan alanında hiçbir problemi yok arkadaşlar. Alıcısını bekliyor. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin. Güzel bir yerde güzel bir yazlık yatırımı yapmış olacaksınız. Hem oturacaksınız hem de emin olun burası da çok hızlı değer kazanacak. Bunun da siz şaşıracaksınız, hatta öyle söyleyeyim. Geçen sene alanlara böyle söylemiştim. Olur mu öyle dediler. Oldu. Yine olacak. Çünkü Akbük çok büyük bir alan değil. Akbük'te sınırlı sayıda arsa var. Şimdi arsa kalmayınca da eldeki ürün daha değerli oluyor. Öyle düşünün arkadaşlar. Bence güzel bir yer. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Manzara güzel, ev güzel. Site zaten baştan aşağı çok güzel bir site.